Oğlum ben sana sallamazsam sen görürsün yani. Oğlum her türlü adamız oğlum. Sen adam mısın? Sen bana onu söyle. Adam mısın sen?
Bir taklit
Bana mı diyorsun lan? Ne demek? İbne, değil mi?
Ben yaptım, sen yapamadın.
Ben yaptım, sen yapamadın oğlum. Sen gelin yolunu bulamadın oğlum sen. Sen daha önünü görmedin oğlum sen.
Kör de kör.
Oğlum Memo, ben şimdi gidiyorum. Daha sonra seninle konuşuruz. Daha sonra senin ifadeni ben alırım, tamam mı oğlum?
De taktiği veririm daha sonra.
Hadi görüşürüz canım benim.
De taktiği veririm daha sonra.
Ben sana taktiği veririm daha sonra. Anladın mı? Anladın mı anlamadın mı? Sen bana öyle söyle. Hadi görüşürüz oğlum. Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi görüşürüz.